Evet sevgili dostlar, yepyeni bir bölümle karşınızdayız. YouTube kanalımız Kapı Arası'nda bugünkü sohbet ortağımız renkli, güzel müziğiyle harika bir doğaya sahip. Güzel başladık değil mi? Aydilge ile beraber sevgili dostlar, sağ olsun vaktini ayırdı. Şimdi onun evindeyiz, onun kapı arasındayız. Aydilgeciğim merhabalar, ne haber?
Merhaba benim en güzel sesli arkadaşım.
Canım benim.
Sen konuşuyorsun ya, ben böyle dinleyeyim. Böyle.
Oh, ben böyle konuşayım mı beş dakika?
<laughs>
<laughs> Efendim o sizin güzelliğiniz. Çok teşekkür ederim. Öncelikle vakit ayırdığın için çok teşekkür ederim. Ee, canımsın.
Her zaman vakit ayırırım.
Bu arada çok eskiden beri tanışıyoruz sevgili dostlar. Çok can arkadaşım benim. Yıllar oldu. Yani on yıl oldu, belki de daha fazla olmuştur.
Ondan fazla olmuştur. Sen ilk albümde beni ağırladın radyonda.
Değil mi?
on iki on üç olmuştur yani.
Vallahi ne kadar da seviyorum o albümü. Aydilge diye bir insanla karşılaştım dedim. Ne kadar güzel şarkılar yapıyor bu. Çok acayip. Kim bu kadın, kim bu kız falan filan. O zamandan beri arkadaşız. Ben diyeyim on sene, sen de on beş sene.
Vallahi aynen öyle.
Çok güzel. Üzerindeki kıyafet de çok güzel. Kolyen de çok güzel.
Senin Metallica tişörtü de yakıyor ama.
Valla değil mi?
<laughs>
Harika. Bir ara dedim Guns N' Roses mi giyeyim ama dedim Aydilge Metallica da sever.
Metallica'yı daha çok severim.
Ha tamam.
Daha çok severim.
İyi oldu, denk getirdik. Metallica tişörtünü giydim. Aydilge de çok seviyor. Aydilge de eskiden de beraber programlar yaptık. Aynı radyoda değil mi?
Evet, evet, evet.
Beraber değil mi?
Bayağı insanlar şimdi çok bilmiyorlar ama ben çok iyi bir rock dinleyicisiyim aslında.
Aha. Ve aslında eski de bir radyo programcısı.
<laughs> Evet, evet, Rock F M'de ne güzel yapıyorduk ya programlarımızı.
Geçmişte. Değil mi? Harika şeyler çalardın ya.
Vallahi bu ya mesela şöyle e, enteresan şeyler çalardık Cem'le beraber.
Hı.
E, farklı müzikler bulurduk ta seksenlerden doksanlardan.
Evet.
Bazen reyting düşerdi, onu görüyoruz şeyde. Hani biliyorsun online olarak duyuluyordu ya.
Evet.
Hemen verirdik bir Metallica, bir Guns N' Roses kurtarıcı olarak.
Baktın az dinleyici var.
<laughs> Az dinleyici.
Hemen bakkal, Enter Sandman, Wherever I May Roam, Nothing Else Matters.
<laughs> Bir anda yükselirdi böyle.
Ya işimiz gücümüz reyting oldu bizim ya.
<laughs> Ya geçen o kadar duygusallaştım ki Ozi.
Hı hı.
E, dün bir videomu paylaştım, işte konser videom.
Hı hı.
E, insanların arasına atlıyorum ben hep. Onlarla kucaklaşıyorum.
Sahneden mi atlıyorsun?
Evet, evet ve sarılıyorum. Onların ellerini tutuyorum. Utku hep ödü kopuyor, yazık eşimin. <laughs> Şimdiye kadar da hiçbir şey olmadı. Hiç kimse bana hani en ufak bir zarar vermedi. O kadar özlemişim ki ay hüngür hüngür böyle gözlerimden yaşlar boşaldı videoyu kendim de izlerken. E tabii senin dediğin gibi aslında artık YouTube, Instagram'a bir şeyler yapmak Bazıları için tabii ki sadece reyting ve hani ne kadar takipçim var derdi.
Hı hı. Artar, artsın falan.
Ha, ama artık pek çok insan için, pek çok müzisyen için ha bir şekilde nasıl paylaşabilirim?
Hı hı. Sevenlerime ulaşayım, şarkılarımı ulaştırayım.
Yani evet, nasıl o yalnızlık hissim nasıl gider? Çünkü o kadar alışmışız ki o kucaklaşma haline yani.
Değil mi? Değil mi?
Ben dört buçuk ay sonra ilk defa bir hafta önce bir seyircili konser verdim. İnanılmaz. Şimdi ben her zaman konser vermeyi hep çok böyle bundan dolayı çok mutluluk duymuş bir müzisyenim. Hani bazen müzik müzisyenler için sıradanlaşabiliyor. Yani konser iş işte.
Hı. Ha, yine bir konser var falan.
Ha yine bir ben hiç öyle olmadı. Ben hep böyle nasıl diyeyim en mutlu anlarım, hani düğün anlarım gibi çok mutlu oluyorum.
Evet. Sahnede de ben seni çok izledim. Gerçekten orada en mutlu olduğun yer belki de.
Aynen öyle.
Evet.
En mutlu olduğum yer ve onu, o benden alındı şimdi.
Hı hı.
Düşünebiliyor musun yaşadığım hayal kırıklığını?
Evet. O biraz işin dramatik tarafı şu an. Şu süreçte.
Çok benim için çok şiddetli bir, yani gerçekten hani böyle abartıyor gibi olmayayım ama sanki bir parçam koptu gibi.
Hı hı.
Yani gerçekten öyle bir eksiklik hissediyorum.
Hı hı.
İşte geçen o konserde tabii hep benim o coşkulu sahneme alışkın herkes.
Hı hı.
İnanılmaz hareketli falan. Ay ben bir duygusallaştım. Ekip arkadaşlarımı gördüm, gözlerim doluyor. <laughs>
Değil mi? Geçen bir arkadaş ne demiş biliyor musun Aydilge? Ha, soundcheck eğlenceli bir şeymiş ya falan demiş.
Ya özlem işte.
<laughs>
Yani hep şey denir, hani de, yaşarken değerini bilmezsin, sonradan anlaşılır denir.
Doğru.
Ben yaşarken de biliyordum. Buna gerek yoktu.
İşte evet. Kurunun yanında yaş da yanar misali sanatçılardan oldun ne yazık ki.
Vallahi, vallahi, vallahi yani.
Yoksa tabii ki o değeri biliyorsun ve bunu zaten gösteriyordun. O enerjiyi hep veriyordun.
Evet, evet, evet.
Ya tamamen bitmiş gibi konuşmayalım böyle, bu kadar böyle de- demoralize olmayalım.
<laughs>
Her şey normale dönecek ve güzel günler yakında diyelim.
İnşallah.
Böyle, değil mi?
Evet.
Evrene böyle pozitif verelim falan.
Evet, evet.
Böyle şey. Bu arada mesela Aydilge diyorlar ya, sen nasıl hep böyle e, şen şakraksın ve hep böyle fitsin. Sen diyet mi yapıyorsun? Hiçbir şey yemiyor musun? Ne oluyor?
Ya her şeyin bir bedeli var. Yani mesela neşeli olmak e, bana mesela ekstra neşeli gelmiyorum.
Hı?
Normal geliyorum ama ha ve e, aslında devamlı neşe içerisinde değilim.
Normal. Sana normalsin. Tamam.
Böyle senin mesela sevdiğin bir arkadaşınsın ya, onun coşkusu oluyor.
Canım. Eyvallah.
Tabii o anda insanlar aa ne kadar neşeli diyorlar ama hani gel oturalım bir saatin sonunda sen bilirsin hani daha dertleşmeye.
Öyle görüyorlar. üç saat oturup ağlıyoruz biz Aydilge'yle. Normalde hiç gülmüyoruz.
<laughs>
Bu yayınlarda böyle. <laughs>
Yani o sonra hafifliyor, başka konulara geçiyoruz. Hani devamlı aslında şen şakrak bir insan değilim ama hem e, neşeyi korumanın, evet, yani hem bir de neşeyi korumanın da e, zayıf kalmanın da hep bir bedeli var.
Frekans durumu değil mi? Biraz o. Evet. Aha.
Hani bazı insanlar tamam yiyorum yiyorum kilo almıyorum insanları çok az onların sayısı.
İyi gördüm seni gerçekten. Ha, doğru, doğru.
Ben de dikkat ediyorum Ozi, yani o beni bıraksan yerim vallahi.
Tabii. Tabii. Çıkıp yürüyüş yapar mısın ya da böyle bir spor aktivitesi falan yapıyor musun?
Ya spordan hiç iyi bir örnek değilim. Hiç hoşlanmıyorum. Yani keşke şey desem.
Ne, spordan hoşlanmıyorum mu dedi. Şok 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 falan.
<laughs> Hayır keşke hani böyle desem hani ya yürümeyi seviyorum tabii ama hani spor bir şey bana spor yap, yap dersen, yani spor olarak gelirse ben o şeyden hoşlanmamaya başlıyorum.
<laughs> Hı hı. Ama e, aktivite olarak ne yaparım dersen mesela yürüyüş yapıyorsun.
Evet. Tabii tabii ama o böyle bir görev haline geldiği zaman ben de bir
Ha. Hmm. Şey olayı biraz beni de kasıyor. Hmm, bugün saat beşte spora gitmem lazım falan. Mesela hani Hani bir mesaili bir işmiş gibi.
Evet, evet. Görev oluyor işte.
Akşam spora gideceğim falan.
Yani onun o eğlenceli kısmı gitmiş oluyor. Yani eğleniyorsan da artık o senin için bir görev, mecburiyet falan.
Hmm.
O noktada bana geliyorlar, yap.
Hı hı.
Yani biri bana bir şey böyle yap dediği zaman yapasım gelmez.
Bir de mesela sabah sporu ayrı, akşam sporu ayrıdır ya. Farklı e, fiziki hareketler falan yapılır ya.
Neler neler.
O iyice seni bunaltır büyük ihtimal.
Tabii tabii. Ya ay bak lazım kelimesi çok rahatsız edici.
Sabah sporumu yapmam lazım falan. <laughs> He, lazım. Evet.
Yani evet, aynen öyle.
Mecburiyete giriyor çünkü. Sporun dışında böyle ekstra böyle yok uzak durayım ona dediğin başka şeyler var mı hayatında?
Ya şu anda en çok zorlayan şey koronavirüs tabii.
Tabii.
Hani sürekli mesafeye dikkat etmek, maske takmak. Limitlenirse hani şu zamanda şu kadar süreyle ya o özgürlüğümün alındığını hissettiğim zaman çok rahatsız oluyorum.
Hmm. Aldım. Rahat bir şey yani özgür bir alan istiyorsun. Değil mi?
Evet, evet aslında çok disiplinliyim.
Hı hı.
Ama disiplin başka bir şey. Bir de birinin bana kurallarını empoze etmeye çalışması, dayatması başka bir şey.
Dayatması. Bir üretim sürecinde yeni bir şarkı yaparken falan filan mesela kendi kurallarını mesela kendi sınırını belirliyor musun ya da neye göre?
Evet.
Bir, bir deadline dediğimiz hani bir bitiş.
Bir de huysuzum. Tabii ortalama bir şey söyleniyor bana.
Hı hı.
Ama hani şu gün bitireceksin denmesinden hoşlanmam. Çünkü ben tüccar değilim, ben müzisyenim, beste yapıyorum.
Tabii. Tabii. Yarın dörtte biter mi Aydilge Hanım?
<laughs> Yani o çok rahatsız edici.
Öyle bir sipariş geliyor mu?
Yani şöyle, ben bu işi e, kendi müziğimi ürettiğim için böyle şirket gibi işte bana şu müziği, şu dizi müziği yaparken bile şirket gibi çalışmıyorum.
<laughs> Hı hı. Hı.
Hani şu müziği bize yapacaksın, böyle yapacaksın falan. Hayır, ben bunu hissettim, bunu yaptım. Beğenmiyorsanız da kullanmayın yani.
Bu arada dizi demişken Aydilgeciğim kaç dizi müziği oldu şu ana kadar?
Bayağı oldu.
Bayağı oldu biliyorum çünkü.
Evet. Şimdi mesela iki tane dizi yayında şu anda.
Hı hı.
Benim Adım Meleğin jenerik e, müziği benim.
Müziği.
E, o T R T bir'de. E, Çatı Katı Aşk da e, Kanal D'de.
Hı.
O da devam ediyor.
Güzel iki bildiğim kadarıyla çok dizi izleyen bir adam değilim ama bildiğim kadarıyla iki dikkat çeken dizi bunlar.
Evet, bir de çok farklı konseptleri var. Biri romantik komedi, biri dram.
Hı hı.
Biri türkü formunda besteledim. Birini o daha böyle e, kiralık aşk, kiraz mevsimi modunda e, o besteledim.
Hı hı.
Ama çok ayrı iki farklı beste oldu. O yüzden hani benim de böyle şey bir kişiliğim var ya, değişik aslında. Hani bir biraz çok neşeli bir kısmı ama biraz melankolik.
Evet. Bir melankolik tarafın da var.
Evet.
Çok zır deli bir tarafın da var.
Aynen işte o iki şarkı mesela hani Aydilge nasıl desen sadece Benim Adım Melek'i izleyenler şey der.
Hı hı.
Ah çok çok duygusal işte çok dramatik ve öbürünüzde o çok neşeli ha falan.
Dramatik falan.
Ama ikisi de benim işte.
Ama bu çok güzel bir şey değil mi? İki karaktere de bürünebilmek ya da o, o yönde e, ürünler çıkartabilmek, şarkılar çıkartabilmek değil mi?
Yani çünkü öbür türlü çok sıkıcı olur Ozi.
Hı. Hı.
Ben o kadar renkli ve değişik bir insan değilim.
Evet.
Yani kendimi anlatsam kendim çok sıkıcı ama başka insanların dertleriyle dertleniyorum.
Hı hı.
Başka insanların sevinciyle seviniyorum.
Evet.
O zaman üretebiliyorum. Yoksa bir tane Aydilge yani ne kadar İlginç olabilir.
E, e, ama sonuçta insanız hepimiz ve e, tabii ki ağlıyoruz, gülüyoruz, üzülüyoruz, kahkahalar atıyoruz.
Evet.
Ve e, sanatçının işi biraz da bu noktada da aslında zor gibi geliyor. Hani
Ya benim varlığımın an, ya anlamı kendi hikayemi anlatmak değil ki. Ben insanlara yalnız değilsin demek istiyorum.
hı hı. E, evet.
Bak senin yaşadığın hisleri ben de yaşıyorum. Ben yaşamıyorsam öbürü yaşıyor. Ama sonuçta biz aslında en temelde aslında böyle o kadar da böyle e, şefkat duyulası varlıklarız ki.
Muhakkak. Hı hı, hı hı.
Çünkü hani benim hep inandığım bir şey var. İnsan ırkına kızıyoruz ya böyle insanlar şöyle mahvetti böyle. Doğru ama bir yandan da o kadar zor ki insan olmak. Nereden geldiğini bilmiyorsun, nereye gideceğini bilmiyorsun ve buna rağmen yaşamaya devam ediyorsun.
Evet. Hep böyle soru işaretleri var, değil mi?
Aynen öyle. Bu kolay bir şey değil. İnsan olmak gerçekten kolay değil. O yüzden benim hep böyle daha bir anlayışlılığım var kendi insan ırkıma karşı, insan kardeşime karşı.
Hı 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 hı. Hı hı.
Ee, o yüzden hep şey demeyi seviyorum yani. Bak yalnız değilsin, sesimi duysan hissedersin, elimi tutsan fark edersin.
Hı hı.
O yüzden müzik yapıyorum.
İlk e, dizi neydi ya müziğini yaptığın?
Her halimle sev beni T R T.
Bir diziye, dizilere müzik yapışı Aydilge'nin kendi solo artistliğinden nasıl gelişti? Oraya nasıl?
İnan hiç öyle bir fikrim yoktu. Ben müzik yapıyordum işte, kendi albümlerimi, single'larımı çıkarıyordum.
Hı.
Bir teklif geldi yapımcıdan, o dizinin yapımcısından.
Ha. Ya bir gün bir yapımcı mı aradı yani? Öyle mi?
Evet, evet, aynen öyle oldu.
Tam onu merak ediyorum.
Hiç, çünkü benim hani öyle bir kariyer planlamaları yapılır ya. Ben de hiç öyle şeyler olmadı.
Hı hı.
Öyle ne istiyorsam onu yapıyordum.
Çünkü neden neden söylüyorum? Mesela ba- bazı gruplarda özellikle şöyle bir durum var. Yani mesela yeni bir grupsun, nasıl pik yapabiliriz? Nasıl ismimizi duyurabiliriz?
Evet.
Bilindik bir dizide şarkımız çalınırsa diye bir cümle var mesela. Ama sende hiç o kafa yokmuş ama sana da bir teklif gelmiş.
Evet. Evet. Ama bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir fark var. İnsanlar, müzisyenler varsa dinleyen, yeni müzik yapmak isteyenler, şarkınızın çalınması o kadar etkili değil.
Hı hı.
Yani arada olabiliyor ama önemli olan jenerik parçasını yapmak.
Hı.
Eğer gerçekten hani tabii bir de onun kimliği oluyor.
Ha, çünkü o devamlı çalacak bir şey çünkü.
Yani o dizinin o e, etiketi, onun logosu, karakteri.
Tabii. Karakteri. Tabii.
Yani arada ya benim bir sürü dizide şarkım çalıyor.
Önemli olan diyorsun ana jenerik tema müzi- müziğini yapmak yani, değil mi?
Tabii.
Bir sahnede çalması çok dikkat çekmiyor.
Tabii ki. Tabii ki. Yani, yani kendi gözlemim de bu.
Hı hı.
Ee, benim de mesela bir sürü dizide çaldı ama onlardan ziyade hep jenerik şarkıları.
Jenerik. Yeni gruplara ya da bu yolda ilerleyecek gruplara bunu tavsiye ediyorsun. Yani jenerik ana tema müziğini yapıla, yapabilmek e, dikkat çekecek o husus o.
Evet. Evet. Asıl olan o. Evet.
Sen gündelik yaşamında neler yapıyorsun? Tamam, konserler biraz sebepten dolayı düştü. Ama günün nasıl geçiyor? Evde ne yaparsın? Çıkar bir dolaşır mısın? Biraz bunlardan konuşalım.
Ya şu aralar böyle e, hikayeler buluyorum Ozi.
Aha.
Hatta Instagram'da, YouTube'da ben de paylaşıyorum. Ee, işte Aydilge kanalım var benim de. Orada masalcı nine gibi oturuyorum ama çok enteresan hikayeler. Böyle hayata dair.
YouTube'a mı Instagram'a mı?
YouTube daha çok.
YouTube'dasın, tamam. Hı hı.
Evet.
Ee, onları anlatıyorum. Bir yandan böyle kendi hoşuma da gidiyor. Çünkü hani bir kıssadan hisse gibi.
Hı hı.
Bir yandan insanlarla paylaşmak hoşuma gidiyor. Onun dışında çok şanslıyım. Eşim müzisyen biliyorsun.
Harika.
Yani biz pandemi sürecinde evden canlı canlı diye albüm yaptık.
E, o zaman eşinden bahsetmişken alsak ya onu da bir gö- görsek.
<laughs> Utku! Görsün millet Utkucuğumu.
Utku, Utku gelsene sen de bize eşlik et biraz.
Utkucuğum.
Oo, müzik önce geldi.
Aa. <laughs>
<laughs> Utkucuğum merhabalar.
Merhaba.
Ama çok güzel olmadınız mı siz? Ben ben öyle diyorum. Siz siz çok güzel oldunuz. Bak yani harika yani. Çünkü hep böyle kötü şeyler dayatılıyor. Ben böyle güzel insanlar ve çiftler görünce gerçekten böyle farklı adapte oluyorum. Üzülme çünkü bak Utku Aydilge çifti var diyorum falan.
Ne
Anladın mı? Bundan
Ya
güzel ya.
enerji alıyorum.
Ozi niye içeri almadın ya?
Ya ben ya niye böyle bir kötülük yapıyorum? Ama format buymuş.
Olacak iş değil ya. Bak geldim Aydilge içeri bile e, davet etmiyor, görüyor musunuz?
Bir şey ister misin demedim.
Değil mi?
Bir şey yer misin, içer misin? İşte ben böyle bir insanın oğluyum.
Ya olacak iş değil ya.
<laughs>
Yok şaka bir yana bu vakti bile ayırmış olmanız bizim için çok değerli.
Evet, canım benim.
Utkucuğum senden de biraz bir şeyler alalım. Keman çalmaya devam. Çok da güzel sanatın, harika. Sen neler yapıyorsun abi? Biraz bahsetsene.
Ya ben de eh, Aydilge ile birlikteyim yani sonuçta bu, bu pandemi mendemi vız geçti tırız geçti <laughs> gitti yani.
Hı hı. Harikasın, süper. Abi enerji güzel ama ben sana söyleyeyim. O çalıyor, söylüyor, sen eşlik ediyorsun.
Ama
Öyle tabii yani tabii ki tüm dünyacık ortak bir kaderi paylaşıyoruz. Sıkıntılı günler e, geçirmekteyiz ama böyle bir eşiniz varsa tabii ki onu tolere edebiliyorsunuz.
Evet.
ay, oy.
E, ama üreterek geçirmek de tabii ki
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu çok zarif bir adam değil mi?
Çok, çok, çok büyük şansım benim.
Değil mi? Vallahi sen de tam duygu insanısın.
Hı.
Hani ancak böyle bulunur değil mi? Böyle bir adam bulunur.
Ay. Ama bir yandan da inanılmaz çalışkan bir insan. Yani mesela o da çok hoşuma gidiyor.
Hı?
Ben Utku'ya hem insan olarak aşığım, ayrıca müzisyen olarak aşığım. Çünkü o iç disiplini mesela şimdi e, bir metot hazırlıyor öğrenciler için.
Harika.
Hani inanılmaz iyi bir öğretmen aynı zamanda.
Hı hı. Ha eğitim devam değil mi bu arada?
E, evet, online olarak.
online olarak.
Harika.
Ya mesela bunlar beni aşık, ya insan bence aşık olduğu insana hayranlık duymalı biraz.
Çok güzel bir laf ettin ya.
Ya ben mesela sadece onu bir adam, bir erkek olarak beğenmenin dışında evet, evet.
Vallahi harika. Tabii bir karşı cins değil sadece yani bu olay. Tabii ki.
Ya ona özeniyorum. Mesela benden çok daha fazla bildiği ve çok daha iyi yaptığı o kadar çok şey var ki böyle hayranlık duyuyorum yani.
Ama yani ilişkide aslında birbirine de hayat içerisinde, yaşam içerisinde birbirine bir şeyler de katabilmek değil mi? Yani hani çünkü hani elinden tutayım, yürüyeyim.
Aynen öyle.
Bu değil ki sadece bu iş.
Evet, evet.
Hani birbirimizden bir şey almak, beslenmek, sen bilgilerinle ona katmak, o sana bir şey vermesi falan bunlar güzel, çok önemli mesajlar verdim bu bölümde bence. <laughs> Peki.
Aydilge'nin dediği gibi yani üretip üreterek geçiyor aslında. Bu dönemde ama e, single'lar da ya- yaptım, yayınladım.
Aha. Paylaşımlar yapıyorsun. Bu arada sevgili dostlar, Utku'nun da e, paylaşımları ve çok iyi müzisyen ve çok güzel şeyler var.
Evet evet.
E, Instagram'ında, YouTube'unda değil mi? Bir şeyler paylaşıyorsun.
Hı hı. Evet evet. Yani iki bin yirmi yılı lanetli bir yıl olarak anılıyor ama Beethoven gibi özel bir bestecinin de iki yüz ellinci doğum yıl dönümü.
Hı hı. Hı hı.
Tüm dünyada aslında çok özel konserlerle kutlanacaktı bu salgın olmasa. Bu yıl, bu yılın hatırına, e, onu Kendimce anmak istedim.
Birçok şey es geçmek zorunda kaldık tabii. Hı hı.
Bir tekli çalışma yaptım ama e, özelliği şu, Cem Karaca ile birleştirdiğim bir müzik oldu. Beethoven'ın Ay Işığı Sonatı ile Cem Karaca'nın müziğini birleştirdiğim
Aa, süper.
Evet.
Hadi bunları nereden e, takip ederiz?
bir proje.
Versene adreslerini.
Utku Barış Andaç, YouTube ve Instagram kanalım.
Utku Barış Andaç sevgili dostlar.
Hatta şöyle geçersiniz zaten.
Değil mi? Alttan böyle geçsin.
Tamam bak şöyle.
Sen şimdi konuşurken YouTube'dayız ya. Ting ting oradan yanacak, alttan gelecek, üstten gelecek falan değil mi? Öyle şeyler. <laughs> Utku'yu takip edin sevgili dostlar. Yani gayet e, başarılı ve bence dikkat edilmesi gereken müzisyenlerden ve gencecik bir adam tabii ki. Vallahi harika. Bak biz de şey yaptık böyle bir taşla iki kuş, iki müzisyen bir arada oldu.
Aynen öyle. <laughs>
Değil mi? Harika oldu bence.
Kaç para vereceksin? <laughs>
Değil mi? İ B A N adreslerinizi hemen I B A N'ı şey yapalım ama işte onu sonra çözeriz bunu. Yayında konuşmayalım bunu. <laughs> İnternetle aranız nasıl? Evdeyken böyle takılıyor musunuz? Yani film izliyor musunuz ya da böyle sosyal ağlarda?
Oo, oo, çok dizi, çok dizi izliyoruz.
Sosyal, sosyal ağların alayına aboneyiz şu anda.
Değil mi? Abi o değil mi?
Yine de bir şey bulamıyoruz ama ya. Para, paramızla mundar oluyoruz yani.
Bitti, tükettik.
Ya vallahi ne, ne kadar çok dizi izledik, ne kadar çok film izledik.
Değil mi? Normalde bu kadar izler miydin mesela?
Yok.
Yok.
Konserler, turneler falan değil mi?
Yok. Ya böyle acayip izledik bu dönem ya.
Ya. Keyifli bir sohbet oldu yani bence.
Çok teşekkürler.
Daha böyle konuşsak gider bu iş.
<laughs>
Yani vallahi harikasınız.
Komşular kızacak.
Ekleyeceğiniz bir şeyler var mı? Böyle yavaş yavaş veda faslına doğru geçiyoruz.
Benim yok, senin varsa.
Çok teşekkür ederiz. Biz vakit ayırdınız kapı arasına.
Biz çok teşekkür ederiz.
Sosyal ağını sen de söyle. Utku söyledi, sen de söyle.
Evet, Instagram'da Aydilge Online.
Fon, bakın hemen fon müziğimiz de başladı Utkucuğum. Neyle veda ediyoruz bu? Çok dramatik burada değil mi? Ha tamam, Metallica ile veda ediyoruz. Sevgili dostlar, Aydilge'ye ve Utku'ya çok teşekkür ediyoruz. Haftaya farklı bir konukla, sohbet ortağıyla yine Kapı Arası YouTube kanalımızdayız. Hoşça kalın, teşekkürler.